Minky, bunu sen mi çözdün?
Evet, her pazar çözüyorum. En sevdiğim bulmaca.
Gerçekten hepsini çözmüşsün.
İyi, bir daha çözmem. Allah Allah.
Bu zeka bulmacasını o kadar az kişi çözebiliyor ki.
Hı?
Minky, sen gizli bir dahisin. Hemen şimdi cevabı gönderiyoruz. Jüri teşvik ödülü veriyorlarmış.
Aa, ödül mü varmış?
Aa, geçen haftanınmış bu.
Haftaya bakarız o zaman yenisine.
Olmaz. O ödülü almalısın. Hak ettiğin bir şey çünkü. Bak, yeni sayı da burada. Hadi gel bunu da çöz hemen.
E tamam, çözeyim.
He?
Hmm, hmm, kırk iki.
Ne kırk iki?
E, üç.
Bu öyle bir cevap değil ki Minky. Soruda hiç sayı bile yok. Öncekileri çözdüğün gibi çözer misin Minky?
Hmm, iyi de hiç rahat hissetmiyorum ki böyle. Ben bu bulmacayı çözerken hep bu yastıkların içinde yayılarak oturuyorum.
Şimdi nasıl?
Hmm, daha rahat. Bir şey daha eksik. Tabii ya, meyve suyu. Bulmaca çözerken hep meyve suyu içiyorum ben.
Sakın kalkma yerinden.
Güzel, benimkiyle aynı tadı. Bunun yanına kek gibi bir şeyler var mı? Biraz da masaj.
Bir dakika ya. Bulmaca çözerken ben sana masaj yapmıyordum ki.
Kek de yapmıyordun, çok iyi oldu.
Şu soruyu çözer misin artık?
Tamam tamam çözüyorum.
Yine ne oldu?
Ben bunu çözerken etrafımda başka bir sürü şey oluyordu. Onlar eksik.
Tamam, ne varsa her şeyi söyle. Ben sana aynı ortamı sağlayacağım.
Hmm.
Maket için kusura bakmayın, çok zamanım yoktu. Şimdi hep birlikte Minky'nin her zamanki pazar gününü yeniden canlandıracağız. Minky de böylece o zeka bulmacasını çözebilecek, değil mi Minky? Bak herkes senin için toplandı.
Bir bulmaca için herkesi şey yapmasaydık.
Cümle kurup dikkatini dağıtma Minky'cim. Evet, olaylar şöyle gelişiyor. Minky meyve suyuyla rahat koltuğunda yerini alıyor. Hoparlörde de hayat hareket çalıyor. Kukuli son domino taşlarını diziyor. Ben elimde çöple mutfaktan çıkıyorum. Çöp nasıl oldu? Iıı, harika. Sonra Düt Düt arka tarafta kaktüsleri dalıp bağırıp çağırıyor. Onu her hafta nasıl yapıyor bilen yok.
Oraya takılmayalım. Devam edelim.
Sonracığıma zil çalıyor. Gelen Misiva. O da yine her hafta nasıl oluyorsa bir şeyini unutmuş oluyor.
Ama her hafta aynı şeyi unutmuyorum. Değişiyor.
Misiva'nın eşyasını buluyoruz. Ben şarkıya eşlik edip Minky'nin yanına oturuyorum. Ve Minky de cevabı buluyor. Tata! Sorusu olan olmasın. Herkes yerine. Marş marş.